Sevgili Galatasaraylılar, Transfer TV Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Yine doğal ortamdan, organik ortamdan, orman içinden, kuş sesleri, kuş cıvıltıları içinden, bol oksijenli bir ortamdan sizlere sesleniyorum. Evet, yine Galatasaray'dan önemli transfer gelişmelerini sizlerle paylaşacağım sevgili Galatasaraylılar. Gün içinde telefon görüşmeleri yaptım, yazışmalar yaptım, notlar tuttum ve bunları sizinle paylaşacağım. Evet, önemli bilgiler, önemli gelişmeler var Galatasaray'dan. Sizi heyecanlandıracak gelişmeler aslında bunlar. Transfer TV Plus kanalı farkıyla sizlerle paylaşacağım. Öncelikle kanalıma gösterdiğiniz ilgi için gerçekten çok teşekkür ederim Galatasaraylılar. İyi ki varsınız. Rekor sayıda dün çektiğim videoya büyük ilgi gösterdiniz. Bunun için gerçekten size teşekkür ederim. İyi ki varsınız. O yüzden ben de bugün sizleri mutlu edebilmek için önemli görüşmeler yaptım ve önemli bilgilere ulaştım. Bunları sizinle paylaşacağım. Evet, nedir Galatasaray'da durum transferde? Yeni isimler kimler? Bunları hep birlikte bir göz atalım bakalım. Biliyorsunuz Galatasaray'da 8 numara arayışları var sevgili Galatasaraylılar. Salih Uçan'ı Beşiktaş'a kaptırdı Galatasaray. Seçim süreci, Fatih Terim'in görevini tamamlaması nedeniyle ki ilk Salih Uçan'ı isteyen ve prensipte anlaşan aslında Galatasaray'dı ama sonrasındaki yönetim belirsizliği, kongre sürecine girilmesi, Fatih Terim'in sözleşmesinin bitmesi nedeniyle Salih Uçan bir anda kendini Beşiktaş'ta buldu diyebiliriz. Gedson Fernandes konusunda da biliyorsunuz kiralık sözleşmesi bitti. Fatih Terim'in gelecek yılki transfer raporunda geçen isimlerden biri ama Rui Costa Fatih Terim'in durumunu öğrenmeden ikinci başkan ki Florya'da şu anda çalışmalarını sürdüren, transfer çalışmalarını sürdüren Abdurrahim Albayrak'a net bir cevap vermediği için Galatasaray'da alternatif isimlere yöneldi. Gedson Fernandes konusunda Beşiktaş'ın da bir ilgisi var biliyorsunuz. Beşiktaş da bu transferi gerçekleştirmek için çalışma gösteriyor. 8 numara yarışlarında Avrupa'dan görüşülen 8 numaralar hem menajerleri hem kulüpleri hem de oyuncular hem yönetimin belli olmaması hem de teknik direktörün belli olmaması nedeniyle Galatasaray'ın tekliflerine çok ilgi göstermediler, net cevaplar vermediler. Galatasaray bu sorunu biliyorsunuz daha önce anlaştığı Draxler konusunda yaşadı. Draxler'in menajerine seçim sürecindeyiz, Temmuz'a kadar bekleyin denilince Draxler de Paris Saint-Germain'le 3 yıllık sözleşme imzalamıştı. Aynı durum şu anda Alioski, Aytaç Kara ve Alparslan Öztürk'te yaşanabilir. Bu oyunculara bekleyin dendi. Yeni yönetim göreve gelince sizin de çağırıp sözleşme imzalayacak dendi. Ama bu oyuncular tedirginlik yaşıyor. Özellikle Alioski.
Ama bir yandan da Abdurrahim Albayrak 8 numara arayışlarını sürdürüyor. Geçtiğimiz günlerde Abdurrahim Albayrak'ın Okan Buruk'la bir görüşme yaptığını söylemiştik. Okan Buruk yönetim ve teknik direktör belli olmadan, ki Fatih Terim'in de durumu belli olmadan Fatih Hocama saygısızlık olur, ben size olumlu ya da olumsuz bir cevap veremem demişti. Ama 8 numara ile ilgili görüşünü belirtmiş. BERKAY ÖZCAN ismini vermiş. Yani Beşiktaş'ta büyük işler yapar, potansiyelli bir oyuncu diye Okan Buruk. Ve BERKAY ÖZCAN isminin gündeme gelmesi, Galatasaray'ın BERKAY ÖZCAN ismine yönelmesinin perde arkasında yatan ismin Okan Buruk olduğu ortaya çıktı. Okan Buruk 8 numara için Galatasaray'a Başakşehir'den Berkay Özcan'ı önermiş. Galatasaray da bu konuda çalışmalarını sürdürüyor. Abdurrahim Albayrak'ın biliyorsunuz Morgan De Santis'le Roma'da menajerlik yapıyor. Galatasaray'ın eski futbolcusu Morgan De Santis'le bir görüşme yapmış. CENGİZ ÜNDER istemişti ama yeni sezonda Mourinho Roma'yı çalıştıracağı için Mourinho gelmeden bu konuda net bir cevap veremem demişti Morgan De Santis. Aynı şekilde Fenerbahçe'nin de listesinde CENGİZ ÜNDER, Fenerbahçe'ye de aynı cevap vermişlerdi. Bu görüşmede ikinci bir görüşme daha yapıyor Morgan De Santis'le Abdurrahim Albayrak ve bu sefer Mert Çetin istiyor. Mert Çetin konusunda geçen sezonu Verona'da geçiren Mert Çetin'i kiralamak için De Santis'ten bilgi istemiş Abdurrahim Albayrak. Ve bu konuda o görüşmeler olumlu geçmiş ve yakın bir zamanda da Galatasaray'ın Mert Çetin'i İstanbul'a çağırarak, yakın bir zaman dediğim yeni yönetim belli olduktan sonraki Abdurrahim Albayrak Yiğit Şardan'ın seçimi kazanacağını ve kendilerinin göreve geleceğini ve bütün transferleri de kendisi üzerinden gerçekleşeceğini söyleyerek Mert Çetin'i önümüzdeki günlerde, yani seçim bittikten sonraki 25 Mayıs, 25 Haziran'dan sonra İstanbul'a çağırıp sözleşme imzalamak için masaya oturacağı belirtiliyor. Yani Mert Çetin de dediğim gibi Galatasaray'ın gündeminde olan bir isim. Enteresan bir gelişme daha. Biliyorsunuz Luyindama ve Marcao'ya Galatasaray alternatif isim arıyor. Yani rotasyon oyuncusu olarak Luyindama ve Marcao'ya Türkiye'den bir isim arıyor. Türk oyunculara ilgi çok arttı biliyorsunuz. Yabancı sınırlaması kademe kademe azalacak. O yüzden de Trabzonspor'un şu anda kadroda tuttuğu, teknik direktör Abdullah Avcı'nın kadroda tuttuğu ama ilk 11 oyuncusu olarak düşünmediği o mevkinin iki stoperi zaten belli biliyorsunuz. Victor Hugo ve Edgar Lee. Ama Hüseyin Türkmen de rotasyon olarak düşünüyor. Ama Abdurrahim Albayrak da Hüseyin Türkmen için Trabzonsporlu yöneticilerle bir görüşme yapmış. Görüşmede Hüseyin Türkmen'e talip olduklarını söylemişler. Gerekirse bu transferi takas yoluyla da para yoluyla da gerçekleştirmek istediklerini söylemiş. Ama dediğim gibi teknik direktör Abdullah Avcı kulübe zenginliği istediği için ve Hüseyin Türkmen'i joker oyuncu olarak da zaman zaman kullandığı için bu oyuncunun satılmasına vize vermemiş. Yani Hüseyin Türkmen'e Galatasaray talip olmuş ama Abdurrahim Albayrak vasıtasıyla talip olmuş ama Abdullah Avcı kadroda tutmak istediği için Hüseyin Türkmen'e izin çıkmamış Trabzonspor'dan. Sol bek rotasyonu için isimler düşünülüyor ki sol bekte biliyorsunuz Alioski çok istiyor. Galatasaray oyuncu artık beklemek istemiyor ama biraz daha sabır, biraz daha sabır diyerek artık seçim sürecine kadar bir 20 gün daha Alioski'nin beklemesini istemişler ki yeni başkan adaylarına da bu Alioski ile ilgili bilgiler verilmiş. Başkan adaylarından da orul alındığı için kim seçilirse seçilsin Alioski ile masaya oturulacak. Bunun sözü alınmış. Saracchi'yi zaten biliyorsunuz Fatih Terim çok tutmadığı için Saracchi Leipzig'e geri gönderilmişti. Hatta Leipzig'e geri gönderildikten sonra Saracchi için Trabzonspor devreye girmiş. Trabzonspor'un bir ilgisi var. Sörloth transferi nedeniyle Leipzig Kulübü ile Trabzonspor arasında yakın ilişkiler olduğu için. Bunun dışında Ömer Bayram'ın sözleşmesini yenileme konusunda da çok istekli değilmiş Galatasaray. O yüzden sol bek için sürpriz bir hamle yapmış Galatasaray. Bu sezon Keçiörengücü'nde 34 maçta 3 gol 4 asist yapan ve oynadığı futbolla taraflı tarafsız herkesin ilgisini çeken scout ekiplerinin, büyük kulüplerin scout ekiplerinin listesine giren Soner Gönül, Keçiörengücü'nden Soner Gönül, Galatasaray'ın şu anda transfer listesinde. Galatasaray bu oyuncuyu transfer etmek istiyor. Zaten oyuncu Galatasaray altyapısından yetişmiş. Sonra Keçiörengücü'ne gitmiş. Daha 23 yaşında bir oyuncu. Çok dinamik, çok güçlü fiziğe sahip. Yani yılmayan, tam bir sol bek zekasına sahip bir oyuncu olduğu için Galatasaray bu oyuncuyu istiyor. Aslında bu oyuncuyu Alioski alternatif olarak istiyorlar. Rotasyon oyuncusu olarak Galatasaray istiyor ve ciddi anlamda Galatasaray Keçiörengücü'nden Soner Gönül'ü istiyor sevgili Galatasaraylılar. İşte Galatasaray'dan yine burada dediğim gibi bol oksijenli orman içinden yayın yapıyorum sizlere ve önemli bilgilere ulaştım. Transfer TV Plus kanalı farkıyla sizlerle paylaştım sevgili Galatasaraylılar. Kanalıma gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Bütün Galatasaraylıları Transfer TV Plus kanalına bekliyorum. Videoları izlemek için girdiğinizde abone ol butonuna tıklayıp abone oluyorsunuz. Çektiğim videoları beğenip like atıyorsunuz. Soru, görüş önerilerinizi de bekliyorum sevgili Galatasaraylılar. Yarın yeni transfer haberleriyle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın ama Transfer TV Plus kanalında kalın.